Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Acıkıyorlar, susuyorlar, üşüyorlar, fakat söyleyemiyorlar. Sokak hayvanlarını unutmayalım. Onlardan bir tas su, bir kap yemek, bir yudum sevgiyi esirgemeyelim. Teşekkürler. Herkese merhaba. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş Cumartesi, İstanbul At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Beşinci koşu, son yarışları beklenenin altında kalmış olsa da etkili koştuğu mesafede uygun rakiplerle start alacak olan yedi numaralı Little Frankel benim bu koşudaki favorim. Ağır kilosuna rağmen son yarışlarındaki performansı grup için yeterli görünen bir numaralı Winner Gets It All ve uzun aradan sonra start alacak olmasına rağmen yeterli hazırlıklara sahip görünen üç numaralı Nakama favoriye rakip olabilirler. Altıncı koşu, uzun aradan sonra sentetik pistte start aldığı son yarışında üçüncü olurken sonlara kadar mücadeleden kopmayan beş numaralı La Spezia koşunun favorisi olmayı hak ediyor. Bir süre ara vermiş olsa da çalışmalarında formda görünen altı numaralı Parima ile ilk kez start alacak olmasına rağmen düzenli hazırlıklara sahip dokuz numaralı Sheldon'da meydandan çıkma mücadelesine katılabilirler. Yedinci koşu, ağır favori olarak start aldığı son yarışında kendine güvenenlere adeta iflas bayrağını çektirmiş olmasına rağmen formu yerinde olan dokuz numaralı Kahramanoğlu'nun etkili koştuğu mesafede bu kez kazanmasını bekliyorum. Sekizinci koşu, sentetik pistte uzun mesafelerde start aldığı son yarışlarını kazanmayı başaran formda, üç numaralı Attalos'a yaklaşık beş ay ara vermiş olmasına rağmen özenli ve düzenli hazırlıklara sahip görünen altı numaralı Ride the Lightning'in rakip olabileceği fikrindeyim. Dokuzuncu koşu, sentetik pistte start aldığı son yarışlarında sergilediği başarılı performansı bir numaralı Efe Mete Bey'i koşunun favorisi yapıyor. Son yarışları pek iç açıcı olmasa da bu grupta ihmale gelmeyecek bir isim olan üç numaralı Arpatepe ile kısa mesafelerde başarılı koşabilen dört numaralı Kıncal favorinin hata yapması halinde söz sahibi olabilirler. onuncu koşu, favori olarak start aldığı son başarısız yarışının ardından bir süre geri alınıp yeniden hazırlanan altı numaralı Mahsa ilk şansı verdiğim safkan. İlk kez start alacak olmasına rağmen çalışmalarında hazır olduğu izlenimini veren ekürü destekli on iki numaralı Space Woman ile son yarışındaki kötü performansına rağmen iyi durumdaki üç numaralı Jekyll's Girl diğer şanslı olduğunu düşündüğüm kısraklar. Altılı Ganyan şablonu. Birinci ayak yedi bir üç. İkinci ayak beş altı dokuz. Üçüncü ayak dokuz.
Dördüncü ayak üç altı. Beşinci ayak bir üç dört. Altıncı ayak altı on iki üç şeklinde. Tahminlerimizi w w w nokta starting box nokta com nokta t r adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.